Herkese merhaba. Bu sefer Yunnan eyaletinde bulunan küçük bir şehir Dali'ye geldik. Bu şehir gördüğünüz gibi büyük bir gölün etrafına kurulmuş turistik bir şehir. Burada turistler için hala faytonlar çalışmaya devam ediyor. Ne yazık ki İstanbul'da kaldırdılar. Dediğim gibi şehir gölün etrafına kurulduğu için göl üzerinde birçok güzel manzaralar görmek mümkün. Göl üzerinde küçük bir adacık var. Tahmin edin adada ne var? Tabii ki tapınak. Burada tapınakları ya dağ başına ya da küçük küçük adacıklara, yani ulaşımı çok zor olan yerlere koymuşlar nedense hep. Klasik Çin sokakları, bayılıyorum bu görüntüye. Her tarafı bu şekilde süslüyorlar lambalarla. Takiben akşamleyin çok güzel görüntüler meydana geliyor. Bugün festivale denk geldik. Bizim Türkiye'deki Hıdırellez'e benziyor. Ateş yakıyorlar ama ateşin üzerinden atlamak yerine ateşi harlıyorlar burada. Ateş söndükten sonra da geri kalan bu kömürü insanlar birbirlerinin yüzlerine sürerek eğleniyorlar. Yolda yürürken akşam vaktinde muhakkak bir sürü insan yüzleri kapkara görmeniz çok mümkün bugün. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.